süperek Ekder ket ye Ekder der ket ye liderek ye or Yeda der ket ye Ekder der ket ye sıtarek der Ekder ye or Yeda der ye Ekder der ye sıtarek liderek der ketye türk yo ketye süperek der ketye Starek der ketye pıralek der ketye, ketye türk yo ketye ve ketye seher zıma. ne bütün herkesi ne bütün türk yayı ne bütün dünyayı ve ket her zıma ne bütün herkesi ne bütün dünyayı ne bütün alemi ve ket ye ve bütün herkesi ve bütün Türkiye'yi ve bütün dünyayı ve ket ye ve bütün herkesi ve bütün dünyayı ve bütün alemi.